Evet beyefendi, otuz altı nokta üç ateşiniz. Bir dezenfekte sıkalım arkadaşlar. Evet, dezenfekte sıkalım. Hangi cezaevi? Yok, evet, bir ateşinizi ölçelim. Şöyle otuz beş nokta dokuz ateşiniz. Tamam, aynı araması. Bir dezenfekte sıkalım. Aynı araması yok. Dezenfekte sıkalım. Evet, aynı araması yapalım. Evet. Açalım. Girişi açalım.
Bir dakika. Geç.
Nereye geldik?
Ha, yok yok. Sen Tekirdağ Kampüs Ceza İnfaz, İnfaz Kurumu'nda toplam beş ceza infaz kurumu bulunmakta olup koronavirüs tedbirleri bakımından ilk e, kampüs girişinden itibaren tedbirlerimiz uygulanmaktadır. İlk giren kişiler ya da araçlardaki şahısların ateş ölçümü yapılmakta, maske, eldiven temini yapılmaktadır. Daha sonra kuruma kurumun genelinde yaptığımız uygulamalar şu şekilde: bütün e, cezaevlerinde kullanılan araçların günlük dezenfektanı yapılmaktadır. Ayrıca ceza infaz kurumlarındaki e, re, yemekhaneler, e, Koğuşlar, lavabolar, banyolar ve ortak kullanılan alanların günlük çamaşır suyu katkılı suyla yıkanmaktadır. Ayrıca el dokunulan yerlerinde dezenfektanı yapılmaktadır. Ceza İnfaz Kurumumuzdaki Adalet Bakanımızın otuz sıfır üç iki bin yirmi tarihinde e, Bilim Kurulu'nun kararına istinaden ceza infaz kurumlarında on beşer günlük dönüşümlü nöbet sistemine geçilmiştir. yirmi dört saat esasına dayanan nöbet sistemi otuz bir sıfır üç iki bin yirmi tarihinde kampüsümüzde başlamıştır. Bu e, izole, e, izolasyona giren, nöbete giren arkadaşlarımızın yerine gelecek olan, diğer on beş e, gün sonra gelecek olan arkadaşlarımız da lojmanda izole bir vaziyette bekletilmektedir. Bu koronavirüs e, tehlikesi için açısından e, ceza infaz kurumunda, e, kurumlarımızda e, genel ziyaret mahallinde ve bütün e, kullanılan alanlarda e, günlük temizlik, bakım ve ilaçlama yapılmaktadır. Bu ilaçlamada periyodik olarak Süleymanpaşa Belediyesi'nden, Muratlı Açık Cezaevinde de Muratlı Belediyesi'nden yararlanılmaktadır. Bunların haricinde özel ilaç firmasıyla da sözleşmemiz kapsamında ilaçlama yapılmaktadır. Herkes e, maske ve eldiven e, zorunluluğu getirilmiştir. Kampüsümüzde yaklaşık dört bin beş yüz hükümlü, e, iki yüz kırk daireden oluşan lojman ve tabur komutanlığı bulunmaktadır. Ayrıca iki tane F tipi ceza infaz kurumu, iki tane T, T tipi ceza infaz kurumuyla açık cezaevinden oluşmaktadır. Ceza infaz kurumuna gelen, tutuklanan ya da ceza alan hükümlüler dışarıdan geldikleri için her ceza infaz kurumunda karantina koğuşları bulunmaktadır. on dört gün süreyle orada izole edilmektedir. İzole edildikten sonra herhangi bir bulguya rastlanmadığı takdirde ceza infaz kurumlarındaki koğuşlara verilmektedir. Koronavirüs tedbirleri için ceza infaz kurumlarındaki ziyaretlerin tamamı ertelenmiştir. Özel izinler ertelenmiştir. Bu, bu nedenle ceza infaz kurumları şu anda ziyaret mahallinde e, kimse bulunmamaktadır. Ayrıca kapalı ceza infaz kurumunda telefon görüşmeleri iki katına çıkarılmıştır. Necmi sen de oraya git.
Bunları